Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.
Evet sevgili dostlar, sevgili V G T takipçileri, Opel Vectra doksan yedi model. Biz doksanların çocukları bu kasayı efsane olarak biliriz.
Evet. Evet.
Sevgili Bilal abi bizimle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. V G T'yi teste geldin.
Evet.
Ama V G T'yi duyarken, bilirken sana önce birileri tavsiye etti.
Evet.
Ne dediler abi? Kim tavsiye etti? Nasıl V G T ile tanıştın?
Vallahi bizim hanımın bunun bizi hanımın abisi tavsiye etti.
Soldan U dönüşü.
Ee, Kendisi de Renault'da e, mekanik bölümünde.
Evet.
O söyledi ve biz de geldik. Ulaş Bey'le güzel bir çalışma esnasında montajımızı yaptık. Şimdi test sürüşündeyiz. Ee, arabam iki bin motor ve e, kavramada, kalkışta ve vites büyütme küçültmede inanılmaz bir farklılık yarattı. Ee, uzun yolda, kısa yolda da yakıtımıza da bakacağız. Ulaş Bey'in demesiyle bir yüzde yirmilik bir oranla, yüzde kırklık bir oranla e, güzel bir çalışma olacağına inanıyorum.
Direkt beşe geçebiliriz abi. Ne farklar gördün?
Şimdi şu an vitesi daha seri vaziyette atıyorum. Yani arabanın motor devrini yakalamaya çalışıyordum ben. Ee, o yok. Kısa bir sürede vitesi yükseltiyorum ve e, araba beşinci viteste bile şimdi şu an e, yani iki bini geçmiyor. E, iki bin devirin üstüne çıkmıyor ve aynı şeyde çık-, hızla devam ediyor. Bir de enteresan, doksan yedi arabada böyle bir sanki cruise sistem yapmış gibi <laughs> olduk yani. <laughs> Arabayı sabitleyerek gidiyoruz yani. Ama, e, böyle bir pompalama yaptığınızda araba pedalda sabit tuttuğunuzda kendi kendine tatlı bir şekilde yükselmeye başlıyor, hız yapmaya başlıyor.
Evet. Peki şimdi teşekkür ederiz.
E, güzel bir çalışma.
Peki şimdi çok küçük bir şey deneyelim. Gazdan ayağımızı çekelim abi.
Evet.
beşinci vitesteyiz.
Evet.
bin beş yüz devirin altına doğru kendi kendine inecek zaten.
Evet. Şimdi şu an yani bu biraz da şey motor olduğu için anca düştü.
Umarım iner. Evet, anca düştü.
<laughs> Şimdi bin beş yüz.
bin beş yüz. Biraz daha düşsün. Hala beşinci vites. Şimdi gaz pedalına çok hafif dokunalım abi. bin devirin çok az üstü.
Yani şu an şu an gaza basıyorum.
Evet.
Ama normalde beşinci viteste bin beş yüze geldiğinizde iki bin motorlu arabalarda bir şey yapar. E, devir yakalamak için bir sil-, hafif silkelenme yapar. Bunda öyle bir şey yapmadı.
Evet.
Şimdi şu an beşinci viteste ve sadece basmıyorum. Ayağım pedalın üstünde Yani ha, güzel bir olay. <laughs> Evet, ama e, yani uzun yolda aslında çok güzel keyfini alacağımıza inanıyoruz.
Çok iyi. Evet.
Biz şimdi şu an Zeytinburnu sahildeyiz. Ee, Ulaş kendine yemek ısmarlatmaya çalışıyor ama evet olmuyor. Buradan da o arkadaşa da gönderme yapıyorum. Öyle şeyler alıştırma. Yok Edirne'ye ciğer yemeye bilmem ne. Lütfen rica ederiz, yapma. Buradan Edirne'ye yani <laughs> test yapmayı. Herkese tavsiye ediyoruz.
Sevgili Alper, laf sana geldi.
Herkese tavsiye ediyorum. Arabanın yılı hiç önemli değil. Arabanın kategorisi hiç önemli değil. İnanın inanılmaz bir farklılık yaşayacaksınız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar, sevgili V G T takipçileri, gördüğünüz gibi Bilal abi tavsiye edildi, izledi, geldi, şaşkınlığını gizleyemedi.
Ya.
Artan yakıt fiyatlarına çare. Bir dakika ya. Siz Bilal abiye inanmayın. Bana hiç inanmayın.
Bana ya, bana ya.
Gelin ücretsiz test edin.
Bana hiç inanmayın. Bana hiç inanmayın. Gelin test edin sadece. Vallahi vereceğim arabayı, ben vereceğim test. Sadece şunu denemek istiyorum.
Tabii.
Basıyorum. Ben basarak gidiyorum.
Evet, şu an birazcık gaza yüklendik. Ne kadar birazcık bilmiyorum ama çeyrekten fazlaya geçmedin galiba.
Yani şey, yani yok, çeyreği geçmedim. <laughs> Sadece
Çeyrek. Abi ne yapıyor bu araba?
yok araba ya abi. <laughs> Evet, Bursa yoluna devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> İskender'e gidiyoruz.
İskender'e mi gidiyoruz? Tamam peki.
İskender'e gidiyoruz abi.
<laughs> Bursa'da görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
<laughs>
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.